Türk üniversitelerinin tanıtıldığı İpek Yolu Fuarı'nın ikincisi Kazakistan'da yapıldı. Kazakistanlı gençlerin büyük ilgi gösterdiği fuarda öğrenci adayları üniversiteye kabul koşulları, sınavlar, burs imkanları ve konaklama hakkında detaylı bilgiler aldı.
Kazakistan'ın Almatı kentinde ikinci İpek Yolu Türk Üniversiteler Fuarı düzenlendi. Yurt dışında eğitim görmek isteyen gençlere fırsat yaratmayı amaçlayan fuara Türkiye Almatı Başkonsolosluğu ev sahipliği yaptı. Fuara Türkiye'den yedi üniversite katıldı. Üniversiteler Kazakistanlı gençlere eğitim olanaklarını tanıttı. Öğrenci adayları üniversiteye kabul koşulları, sınavlar, burs imkanları ve konaklama hakkında detaylı bilgiler aldı.
Ankara Medipol Üniversiteti.
Bu eğitim fuarları giderek daha da büyük önem kazanmaktadır Almatı'da. Daha çok Kazak öğrencinin ilgilerinin artmasından büyük memnuniyet duyarız.
Fuarda ayrıca Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı tarafından sergi düzenlendi. Osmanlı Devleti ile Kafkasya Türkistan Hanlıkları arasında yazışma belgelerinin temsili sergilendi.
Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığımızdaki Osmanlı arşivinde bölgeyle ilgili çok önemli kayıtlar var. Bu kayıtları ortaya koyduk. Tabii ki Türk hanlıklarıyla ilgili, Orta Asya, Türkistan'la ilgili, Kafkasya ile ilgili çok önemli birinci el kaynaklardan, Osmanlı arşivlerinden burada bir sergi hazırlandı.
Türk üniversitelerinin tanıtıldığı İpek Yolu Fuarı daha önce de Kırgızistan'da düzenlenmişti.